Euro ve dolar almış başını gidiyorken neden ilginç ve ucuz ülkeleri keşfetmiyoruz? Bu videomuzda kendimizi zengin hissedebileceğimiz dünyanın en ucuz ülkelerini gezeceğiz. Az miktarda Türk lirası harcayarak krallar gibi yaşayacağımız yerler. İşte çok ucuza gezip görebileceğiniz, keşfedilmeyi bekleyen mükemmel ülkelerden bazıları. Ukrayna. Başkenti Kiev olan bu ülke hem ucuzluk hem eğlence hayatıyla bilinen ülkeler arasındadır. Yemekler, gece hayatı, konaklama çok ucuzdur. Yakın ve vizesiz oluşuyla kolayca gidilebilecek ülkeler arasındadır. Güzel bir yemeği sadece altı dolara yiyebilirsiniz. Şehir içi ulaşım otuz sent kadardır. Burada güzel bir yerde beş altı dolara konaklayabilirsiniz. Ülkenin en güzel şehirleri Lviv, Odessa ve Kiev'dir. Bu şehirler ucuz ve güzel seyahat noktalarıdır. Nepal. Ucuz ülkeler listesinde ilk sıralardadır. Dünyanın en yüksek noktasını yani Everest Dağı'nı barındıran Nepal, dünyanın en huzurlu yerlerinden biri olmaya adaydır. Başkenti Katmandu olan Nepal, çok büyük bir depremden sonra daha da ucuz bir ülke haline gelmiştir. Turizme açık olan bu yerde günlük ortalama dört dolara konaklayabilirsiniz. Yaklaşık beş dolara çok güzel yemekler yiyebilirsiniz. Ortalama yirmi beş dolara gününüzü çok rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Kamboçya. Dünyanın en görkemli yapılarını barındıran Kamboçya, oldukça ucuz ülkeler arasında yer almaktadır. Yüzlerce yıllık yapılara ev sahipliği yapan Kamboçya, tarihi açıdan oldukça zengin bir ülkedir. bin dokuz yüz yetmiş yılında iktidar sayesinde iki milyondan fazla kişinin ölümüne sebep olan acılı bir geçmiş barındıran bu ülke oldukça ilgi çekicidir. Bu ülkeyi ucuza keşfetmek isteyenler dört dolara lüks bir otelde konaklayabilir. Sadece beş dolara harika bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Endonezya. Endonezya denince ilk akla gelen Bali adasıdır. Endonezya'da bu adanın dışında binlerce ada bulunur. Hepsi birbirinden güzel ve farklıdır. Bu harika ülkeyi gezmek çok uygun fiyata mal olmaktadır. Yemesiyle, içmesiyle, konaklamasıyla günlük otuz dolara burada krallar gibi gezebilirsiniz. Sri Lanka. Hint Okyanusu'nun incisi Sri Lanka bir ada ülkesidir. Antik dönemden kalma tapınakları, ormanlarıyla bir doğa harikasıdır. Birçok dinden insanı bir arada bulundurduğundan çok kültüre sahip bir yapısı vardır. Sri Lanka'da günlük ortalama yirmi beş dolarlık bir bütçe size yeterli olacaktır. Başkenti Colombo olan bu yerde harika bir otelde altı dolara kalabilirsiniz. Yemek fiyatları ise üç ile altı dolar arasında değişmektedir.
Vietnam. Güneydoğu Asya ülkelerinin en güzellerinden biri olan Vietnam, ucuz ülkeler arasındadır. Doğasıyla, yapısıyla mükemmel bir ülkedir. Biyoçeşitlilik açısından dünyada yirmi beşinci sırada gelmektedir. Buranın başkentinde günlük üç dolara çok rahat konaklayabilirsiniz. Ulaşım fiyatları sadece seksen senttir. beş altı dolara güzel bir yemekle karnınızı doyurabilirsiniz. Durum böyleyken bu harika ülkeyi çok ucuza keşfedebilirsiniz. Filipinler. Muhteşem kıyıları, yağmur ormanları ve dalış merkezleriyle Filipinler gezginlere ucuz bir tatil imkanı vermektedir. Sahilde güneşin tadını çıkarıp paradan kazançlı çıkabileceğiniz bir yerdir. Bu adalardaki hayat oldukça uygundur. Bir ay boyunca sadece altı yüz dolar harcayarak krallar gibi yaşamanız mümkündür. Bu paraya Amerika gibi ülkelerde bir haftadan fazla yaşayamayacağınızı belirtmekte fayda var. Marketler yerine yerel pazarlardan alışveriş yapabilirsiniz. Buradaki meyveler, sebzeler ve taze balıklar oldukça lezzetlidir. Bu pazarlarda bir aylık harcamanız sadece yüz kırk dolar olacaktır.